Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının tyt ayt Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Üçgende kenarortay bağıntılarını işliyoruz. Test 2'deyiz. Vaktimizi harcamadan başlayalım. Sorumuza şöyle bir yaklaşalım biraz. Birinci soru bana der ki ABC üçgeninde G ağırlık merkezi olduğuna göre X artı Y'nin toplamı nedir? Ağırlık merkezi kenarortayların kesim yeridir. Şurası. Şu renkte de belirtebiliriz. Kenarortay köşeden çıkanın kenarortay olduğunu belirtir. Yani burayı iki eş parçaya böler. Köşeden çıkan bunun da kenarortay olduğunu belirtir. Yani bu buraya eşit, bu buraya eşit. O zaman 3y eksi 2 uzunluğunun karşısındaki 2y artı 1'e eşit olduğunu biliyorum. Bunu buraya, bunu buraya yollarsam y'nin 3 çıktığını görüyorum. Bu da buna eşit demiştik. Onu da hesaplayalım. 2x eksi 1 uzunluğu x artı 3 uzunluğuna eşit. Bunu buraya, bunu da buraya yolladığımız zaman x'in de 4 olduğunu görüyoruz. X artı y, x 4'tü, y 3'tü. Bunların toplamı benden istenen ifadedir. Onu da 7 olarak bulurum. Bir Edirne. 2. Klasik tarzı bir soru. ABC üçgeninde AD, BF ve CE kenarortaydır. Bu verilen uzunluk ölçülerine göre buralar nelerdir? Şimdi 3 tane kenarortayın kesiştiği yer ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezinde her bir kenarortayda ayrı ayrı şu bağıntı vardır. Birini seç. O kenarortayda ağırlık merkezinin kenarortay üzerinde köşeye olan uzaklığı kenara olan uzaklığının iki katıdır. Yani bu A ise bu 2A'dır. Kenarortayın uzunlukları farklı olabilir tabii ki. Bu kenarortay üzerinde de yine aynı mantık. Köşeye olan uzaklığı kenara olan uzaklığının iki katıdır. Bu C ise bu da 2C'dir. Aynı mantıkla. Şimdi başlayalım. Bana diyor ki AD, BF, CE. AD neresi abi? AD buranın tamamı. 3A artı BF neresi? Buranın tamamı. 3B artı CE de 3C. Bunların toplamı 30'muş. 3 parantezini alıp sadeleştirdim mi? A artı B artı C'nin 10 olduğu ilk sonucunu buluyorum. Devam. Bana neyi soruyor? AG, BG, CG. AG neresi? Burası. BG neresi burası? CG neresi? Burası. Bana sorduğu ne oluyor o zaman? Dikkat incelersem 2A, 2B, 2C. Bunun iki katıdır. Uzatmanın alemi yok. 20 olarak da istenen sonucu bulurum arkadaşlar. Bursa, Ceyhan pardon. 3. ABC dik üçgen G ağırlık merkezi. Zaten bunu söylediyse olayı değiştiriyor. Verilen uzunluklara göre x nedir? Şimdi gelelim şu seninle ağırlık merkezini biraz daha uzatalım.
Ağırlık merkezi ne demek? Kenar ortaydır. Karşı 2'ye böler. 9, 12, 15'tir. 2'ye bölersem 15 bölü 2, 15 bölü 2. Cırt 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 cırt. Muhteşem üçlü çıkmadı mı? Burada 15 bölü 2 olmaz mı? Evet. Bunu yazdıktan sonra şu incelemeye geliyorum. Bu ağırlık merkezi ise ağırlık merkezi diğer kenar ortayları da çizebilirsin ama gerek yok. Köşeye olan uzaklığı kenara olan uzaklığın 2 katıdır. Bura A ise burası 2A'dır. Yani istediğim değer 2A, onu bulacağım ben şimdi. Üçünün 2A, A da 3A. Uzunluğu biliyorum 15 bölü 2. İki tarafta 3'e bölersem A 5 bölü 2. X dediğim ifade de 2A değil miydi? Bunun 2 katı 5 bölü 2'nin 2 katı 10 yapacaktım az daha. 5 diyoruz arkadaşlar. X 5'tir. Yani cevabımız Edirne. 4. Şekilde G noktası ABC'nin, K noktası ise DEC'nin ağırlık merkezidir. FC 27 ise GK nedir? Tek tek inceleyelim. Şöyle bir üçgen içinde gösterelim sana. K noktası DEC'nin diyor bak. DEC üçgenini sen de böyle bir çizelim. Böyle kenardan ağrı götürelim. Bu üçgenin ağırlık merkezi ise şöyle bir yorum yaparım ben. Ağırlık merkezi üzerinde, bu üçgen için konuşuyorum. Ağırlık merkezinde kenara ne uzunluksa oraya iki katıdır. Yani şuraya x dersem buraya 2x olmadı mı? Evet. Ama böyle yapmak yerine, çünkü sonra işime yarayacak, şöyle yapıyorum arkadaşlar. Daha iyi olacak. Şuraya a diyeyim. X dediğim a'dır. Pardon, 2a'dır. Burada 4a olsun. Birazdan neden olduğunu anlayacaksın. Kesirlerle uğraşmamak için. Sonuçta köşeye giden uzunluk kenara iki katıdır. Peki. Bir de ABC üçgeninden söz edelim. İçini çizmeyeceğim çok karışmaması için. Şu büyük üçgenden bahsettiğimi bil yeterli. Tamam. Bunun ağırlık merkezi de G. O zaman diyeceğim ki bunun da köşeye uzaklığı neyse kenara olan uzaklığı onun yarısıdır. 6A'nın yarısı 3A. Dikkat ettiysen en son yakalama seviyesine geldik. FC 27. FC şu uzunluktur. Yarıdan sonra kendi karıştı. FC şu uzunluk 4, 6, 9A'dır. Zaten FC'nin uzunluğunu da vermiş 27. A buradan 3 mü? Evet. GKX nedir? 2A'dır. Onun da 6 olduğunu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bursa. Şöyle az uzaklaşalım. Pardon. Diyor ki bana 5. Öğretmen Aslı'ya ABC dik üçgeni ile ilgili şu bilgileri veriyor. Sonra diyor ki BC'nin uzunluğunu nasıl bulmuştur Aslı? Doğru cevap olarak. Ne diyor bana? Öğretmen demiş ki AB 9. G ağırlık merkezi AG'de 10.
Peki buna göre BC. Peki ben bu bilgiler ışığında şu ağırlık merkezini ağırlık merkezinden geçen kenarortayı uzatayım. Neden? Biliyorum ki ağırlık merkezi kenarortayın geçtiği yerdir. Ve köşeye ne birimse kenarı onun yarısıdır 5. Ve ağırlık merkezi olduğunu biliyorum. Pardon. Kenarortay burayı iki eş parçaya böler. Buraya dikkat et baba. Şu üçgene eğer biraz dikkatli bakacak olursan anlayacaksın ki şurayı. Böyle hemen boyayayım senin için. Görsel çalışalım, akılda kalsın. Buradan da sen göreceksin ki 9, 12, 15 üçgeni. Pardon. Kenarortay 12. Tamam. BC'nin uzunluğunu soruyor sana. BC şurası babacığım. 12, 12 daha bulursa BC'yi 24 buluruz. Denizli. 6 üçgende alanla ilgili bir kısmı burada işleyebiliriz. Yani çok sıkıntı değil. ABC üçgeninde D, E ve F kenar orta noktalarıdır. D orta noktaysa bu buraya eşit. E orta noktaysa buraya eşit. F orta noktaysa buraya eşit diyoruz. Yeşil renkli bölümlerin alanları toplamı 24 olduğuna göre ABC üçgeninin alanı. Arkadaşlar şurada orta taban diye bir şey vardı. Ne demiştik? Bir üçgende hatırlatmasını hemen seri şekilde yapalım. Bir üçgen, herhangi bir üçgen, özel bir üçgen değil. Dikkat edin, şöyle bir parça burayı böldü. Hem bu kenarı ortadan böldü, hem bu da bunun ise kenar alt tabana paraleldir. Orta taban tabanın yarısıdır diyoruz. Bana şurada bunun yarısı olması şu an önemi yok. Paralel olduğunu bileyim mi? Paralel üçgende iki paralel doğru arasında tabanı sabit kalmak koşuluyla tepeyi bir üçgen taşıyabiliyor muydum? Evet. Çünkü bunun tepesini buradan alıp buraya da getirsem üçgenin tabanı ve yüksekliği değişmediği için alanı değişmeyecek. O zaman diyeyim ki şu beyaz üçgenle ilgilenmek istiyorum ya. Tabanı sabit tutayım. Şu EF uzunluğunu şuraya çekeyim. Paralel ya. Çekebiliyorum. Buraya çektim. Alan değişir mi? Değişmez. Bunu anladık inşallah. Tamam. Şurası beyaz. Beyaz üçgen. Artık. Buraya yeşil. Gözünün önüne getir. Şimdi o zaman şu yorumu yapabilirim. Ne diyeyim bakın. Bura beyaz üçgenin alanına beyaz artık bura B diyeyim. Şu üçgenle şu üçgenin yükseklikleri ve tabanları aynı olduğu için alanları da aynıdır. Tamam mı? Peki. Burada yeşil, dikkat et. Bak çizgiye şuraya 2B geliyorsa buraya da 2B gelir. Yine iki eş parçaya bölünür. B, B. Buraya yeşil, şura beyaz artık unutmayın. Şunu tarayayım da kafa karışmasın. Şu sarıyla tarayacağım yer artık yeni beyaz alanım. Tamam mı? Peki. Yeşil renkli bölümlerin alanları 24'müş. B, B, B. 3 B eşittir 24 ise B 8. Beyaz ABC üçgeni komple üçgen 4B'dir. 4 ile 8'i çarparsan da 32 olarak bulursun. Denizli.
Gelelim yine devam ki. ABC dik üçgeninde G ağırlık merkezi verilen uzunluk ölçülerine göre X nedir? Ağırlık merkezi mi? O zaman mecbur oradan bir kenarortayı ben geçireceğim o zaman. Şöyle yapayım. Buradan tam geçsin. Uysun bari şartlarımıza. Tamam. Ne olur o zaman? Kenar ortaydır ağırlık merkezinden geçtim. Bura buraya eşittir. Baba tamamı 24 de 13 11'de. O zaman 12 12. Yani şurada 12 olacak. Bura 1 olur. Burada 12 olacak. Sağlıyor. Dikkat et, muhteşem üçlü olmadı mı? Evet. O zaman diyeceğim ki bakın. Dikten kenarortay geldi. Muhteşem üçlü olur. Burada 12'dir. Ağırlık merkezi köşeye ne gidiyorsa kenara yarısı kadar gitmiyor muydu? Evet. 3A 12 ise A 4'tür. Onu da yazalım. 4. Burada da 8. En son tahlilde zaten şu üçgende Pisagor yaptım mı çıkıyor olay. X kare yine 1'in karesi 1 eşittir 4'ün karesi 16'ya. X kare eşittir 15 dediğin zaman da x uzunluğunu kök 15 santim olarak buluyorsun. Ne diyoruz? Denizli. Devam ki. ABC üçgenin alanı 66 cm kare. DEF orta nokta. Buna göre mavi bölgelerin alanları toplamı. Hemen şu özelliği hatırlatalım. Ondan sonra giriş yapalım. Ne demiştik? Orta noktayı orta taban gibi anlatmıştık sana. Şuraya dikkat edeceksin. Bak. Şunları çizeyim de ondan sonra anlayabilirsin. Ne demiştik? Şu kenarı şunu ikiye böldü diyelim. Şunu da ikiye böldü. Ağırlık merkezi orta tabandan aşağıda olacak. Şöyle bir yorum. O zaman şu kural geliyor aşağı. Şu ağırlık merkezi. Şu ortadan böldüyse 3A, A, 2A, 3, 1, 2 kuralı geliyor. Ama dikkat edin, şu soruyu yan çevirip bakman lazım. Bak dikkat ediyorsan orta nokta çizeyim. Orta taban. Ortadan bölmüş burayı. Çizeyim. Kalın çizeceğim anlaşılsın diye arkadaşlar. Sonra burada da bir ağırlık merkezi var. İki şartı da sağlıyor mu? O zaman 3, 1, 2 kuralı var. Buraya diyeyim 3A, 1A, 2A. 3, 1, 2 de diyebilirim. O sıkıntı değil. Peki o zaman şurayı da birleştirelim. Şimdi ağırlık merkezi ile ilgili yine ezber olmayan şu bilgiyi yapalım. Bu kuralı birçok hayat kurtarır. Şuraya ağırlık merkezi diyelim. Ağırlık merkezinden köşelere uzunluk çektiğinde burası üçgenin alanını 3 tane eşit alana bölüyor. Bunu da bil. Peki. Başlayalım o zaman. Şu üçgene dikkat edelim. Falan hangi renkte göstereyim? Şunu da göstereyim. Tamam. Şu üçgende başlayalım. A'ya S'lik alan geliyorsa, S'le göstermeyeceğim, sevmiyorum o harfi. M'lik alan geliyorsa, dikkat et, bunların yükseklikleri aynı ya. 3A'lık alana 4M'lik alan gelir. Peki şu üçgenle şuna dikkat et. Yükseklikleri aynı mı? Evet. Tabanları da aynı, alanları da aynıdır. Burada 4M ise burada 4M'ye gelir. Bundan ben yola çıkarak şöyle bir şey yaparım. Peki şurası şurası. Ağırlık merkezinden köşelere giden uzunluk 3'e bölmüyor muydu? Evet. O zaman tamamının alanı 66 ise şu bir kısmın alanı, bunları yine boyayacağım arkadaşlar anlaşılsın diye.
Şuranın alanı 22 olmaz mı? 3'e böldüm. Evet. 4, 5, 4 daha 9M. Pardon arkadaşlar, ben böyle bir hatayı nasıl yaptım? Çok özür dilerim. Düzelteyim. A'ya M ise 3A'ya 3M olur. Öyle şey mi olur? Tamam. Burada 4M ise şurada 4M olur. Tabanlar aynı. Bu sefer tarayayım. Net olarak yapayım. Buranın alanı, bütün alanın yani 66'nın 3'te 1'i değil midir? Evet. Yani 22'miş bu alan. 4M, 5M, 3M daha 8M. M eşittir 11 bölü 4. Böyle kalsın. Ben mavilerin alanını arıyorum. Peki ondan sonra ne yapabilirim? Şurayı şöyle uzatırsam. Ağırlık merkezi zaten doğrusal gelmesi gerekir aslında da. Bakın simetrik katlanmış gibi düşünün bak. Bura buraya eşit. Bura buraya. Bura buraya. Bura buraya. 3M. M. Buna yine buranın alanı eşittir 4M. Şöyle düşün. 4A'lık kısma 8M'lik alan geliyorsa 2A'ya 4M'lik alıyor. Bana sorduğu nedir? Taralı bölgelerin alanları toplamı. Bak burada taralıydı. Dikkat edin. M. 3M daha 4M. Bu da 8M. Bana sorduğu zaten 8M'ymiş. Ve 8M'yi de burada bulmuştu. Ceyhan. Pardon. 9. İki kenarı birbirine eşit olan ABC dik üçgen şeklindeki bir karton K noktasından bir iple yere asıldığında, işte burayı anlaman lazım. Yere paralel olarak dengede kalıyor. Verilen uzunluk ölçülerine göre kartonun eşit kenarlarından biri. Bir dik üçgenin eşit kenarları anca nereleri olur? Dik kenarlar olur. Tutup hipotenüste başka bir kenar eşit olacak hali yok. Hipotenüs her zaman en uzun kenardır. Bunu biliyoruz. Peki. O zaman şuralar 45-45 diye biliyoruz. Bir de şunu bileceksin. Bir tavandan olsun sarkıtıldığı zaman böyle bir cisim yere paralel olarak ya da tavana paralel olarak duruyorsa o zaman ne oluyor biliyor musun? Ağırlık merkezinden asılır. Başka türlü hiçbir şekilde asılamaz. Durmaz yani paralel olarak. Buranın ağırlık merkezi olduğunu biliyor muyum? Yani şurası kenar ortay. Tamam mı? Düzgün çizemez artık. Peki o zaman şöyle bir şey düşünürüm. K, KH 4 tamam. Ağırlık merkezi o burada 4 ise burası 8'dir. 2'ye 1 oranı var ya. Baba dikten kenar ortay indiği zaman ağırlık merkezi olduğundan dolayı burada 3 muhteşem üçlü çıkar. 12 12 olmuyor mu? Evet. Kartonun yani bunun eşit kenarlarından biri. Bura buraya da bura. Baba 90'ın karşısı 24 ise 45'in karşısını bulmak için kök 2'ye bölersin. Kök 2'ye genişletip düzenleyelim. 24 kök 2 bölü 2'den sadeleştir 12. 12 kök 2 olarak da sonucu bulurum. Tabi yere paralel olma şartı ağırlık merkezinden asılmalıdır. Asılmaktır. Buna dikkat edin. Nedir mi? Devam ki ona geldik. G ağırlık merkezi verilenlere göre BC işte. G ağırlık merkezi mi? Şöyle yapsam bak.
Kural gereği. Şöyle. BC yok, BC'yi bilmiyorum. AC 12. Neyi soruyor? Zaten BC'yi soruyor. Ona da X diyelim. Biz ne demiştik? Ağırlık merkezinden köşelere böyle çizgiler çekildiğinde doğrular alanı 3 eşit parçaya bölmez mi? Evet. Buranın alanı neyse alanını bulalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Burada onun alanına eşittir 3'te 1'ine. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Buradan 36 eşittir 4x'ten x'in 9 olduğu sonucuna varıyoruz arkadaşlar. Adana. 11. Yine aynı mantık. Hiç uzatmadan yapıştır. Şurayı şöyle çektiğin zaman ağırlık merkezinde köşeler çekilen alan 3'e bölerdi. Alan ABC'nin tamamının burada ben zaten 30 olduğunu biliyorum. 3 parçasından bir parça buranın alanı olmuş. Bu üçgende sarıyla tarayacağım şu üçgende sinüs alan formülünü kullanacağız. Sinüs alan formülü ne? Bir dik üçgenin alanı bulmak için iki kenarını çarp. Aradaki açının sinüsünü al. Bölü 2 formülden gelir zaten. Ama biraz daha böyle düzgün afilli yazalım onu. Sinüs 135 aradaki açının sinüsü bölü 2. Bu alanı verir. Bu da 10 imiş. Güzel. 2'ye böl, şöyle renk değişimine gidelim de. 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 5. 1. Bir şey kalmadı. X çarpı sinüs 135 de kök 2 bölü 2'dir. Bu eşitmiş 5'e. Ben iki tarafı da kök 2 bölü 2'nin çarpmaya göre tersi olan 2 bölü kök 2 ile çarpayım ki x yalnız kalsın. Amacım bu. Bura kök 5 değil 5'ti arkadaşlar. Aceleden orayı yanlış yazıyorum. Yazdık hatta da düzeltelim. Peki güzel. Tamam. Bu bunu götürdü. Bu bunu götürdü. X eşittir 10 bölü kök 2. Kök 2 ile genişletelim. Böyle istemiyorlar hiçbir zaman. 10 kök 2 bölü 2. 10 kök 2'nin yarısı da 5 kök 2 olarak bulunuyor arkadaşlar. BC'nin değeri odur. 5 kök 2 Adana. Devam edelim arkadaşlar. Son sorumuz. ABC üçgeninde G ağırlık merkezi olduğuna göre alan nedir? Yine sana o bilgiyi sormuş. Bak dikkat et. Ağırlık merkezini köşelere yapıştırmış. Neyi vermiş? Ağırlık merkezi ise bunlar kenarortaylardır devamları, öyle değil mi? AG 8 ise bu bunun yarısı değil midir? Evet, 5 bölü 2. Bu da kenarortay. Bu neyse bunun yarısı da 4. Tamam mı? Tamam. Tamam. Bu zaten dikkat et. Şu kenarortaydı. Ağırlık merkezine geçtiğine göre kenarortay. Bir üçgende hem açıortay hem kenarortay dolu aynı zamanda yüksekliktir. 3, 4, 5 üçgeninden bu 3 çıkar. Bu da 3'tür. Bu doğrusaldır ha. Dedim ben iğrenç çizsem de. Bunun alanı kolay oldu artık. Herhangi bir kenarı taban olarak al. Ona ait yükseklikle çarp bölü 2. Buradan da 36 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Yapıştıralım.
Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.